Merhaba, kişisel gelişim ve başarı arayan arkadaşlar. Kendinizin en iyi versiyonu olmanız için size güç vermeye çalıştığımız kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin için çok özel bir şey hazırladık. Kişisel gelişim yolculuğunuzu güçlendirebilecek günlük alışkanlıklar alanına dalıyoruz. Öyleyse, bir kalem ve kağıt alın ve başlayalım. Günlerimizi geçirme şeklimiz, hayatımızı geçirme şeklimizdir ve bu yüzden olumlu alışkanlıklar oluşturmak çok önemlidir. Bu 10 günlük alışkanlık, yalnızca kişisel gelişiminizi hızlandırmakla kalmayacak, aynı zamanda kalıcı başarıya giden yolu da açacaktır. Hemen dalalım. Sabah meditasyonu, güne birkaç dakikalık sakin bir yansımayla başlayın. Pozitif bir ton oluşturur ve önünüzdeki gün için odaklanmanızı keskinleştirir. Hedef belirleme, hedeflerinizi belirlemek ve net niyetler belirlemek için her sabah zaman ayırın. Motivasyonunuzu artırır ve başarı için bir yol haritası sağlar. Minnettarlık günlüğü, her gün için minnettar olduğunuz 3 şeyi yazarak bir minnettarlık tutumu geliştirin. Hayattaki küçük şeyleri takdir etmek için zihniyetinizi değiştirir. Okumak veya öğrenmek, her gün yeni bir şeyler okumaya veya öğrenmeye kendinizi adayın. Bilginizi genişletir, yaratıcılığı ateşler ve sizi sürekli büyüme yolunda tutar. Egzersiz veya hareket, enerji seviyenizi artırmak ve zihinsel netliği artırmak için vücudunuzu her gün hareket ettirin. Bir yürüyüş veya hızlı bir yoga seansı kadar basit olabilir. Sağlıklı beslenme, vücudunuzu, enerjinizi besleyen ve genel refahı destekleyen besleyici gıdalarla besleyin. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir zihni besler. Kendini düşünme, eylemleriniz, kararlarınız ve deneyimleriniz üzerinde düşünmek için her gün zaman ayırın. Hatalarınızdan ders almanıza ve bilinçli iyileştirmeler yapmanıza yardımcı olur. Zaman yönetimi, görevlerinize öncelik verin ve zamanınızı etkili bir şekilde yönetin. Bu alışkanlık, hedeflerinizde ilerleme kaydetmenizi ve gereksiz stresten kaçınmanızı sağlar. Sosyal bağlantılar, sevdikleriniz, arkadaşlarınız veya akıl hocalarınızla anlamlı bağlantılar kurun. Kendinizi olumlu etkilerle çevrelemek kişisel gelişimi destekler. Kişisel bakım, kişisel bakımı tartışılmaz hale getirin. Enerjinizi yenileyen ve size neşe getiren faaliyetlerde bulunun. Unutma, boş bir bardaktan dökemezsin. İşte karşınızda millet. Hayatınızı değiştirecek 10 güçlü günlük alışkanlık. Onları her seferinde bir adım olarak rutininize dahil edin ve sihrin ortaya çıkmasını izleyin. Unutmayın, kişisel gelişim ömür boyu süren bir yolculuktur ve her olumlu alışkanlık önemlidir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler ve büyüme meraklılarından oluşan inanılmaz topluluğumuza katılmak için abone ol düğmesine bastığınızdan emin olun. Bir dahaki sefere kadar büyümeye ve parlamaya devam edin.